Merhabalar. Kukla Kafası'na hoş geldiniz çocuklar.
Çocuklar hepiniz hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin Su.
Aa, Güneşciğim hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim. Ee, hoş buldum. Kukla Kafası'nda yine yeni bir masalımızla bugün sizlerle olacağız.
Huhu, evet, yeni masal. Yeni şarkı.
Evet. Evet.
Var mı şarkı?
Var var.
Uhu.
Hı hı. Ee, bugün burada güzel bir masal anlattıktan sonra bazı sorular soracağız ve sonra bilen çocuklarımız için sürprizlerimiz olacak.
Vay canına.
Hı hı.
Güneş, ben çocuk değilim ama bilirsem olur değil mi? Ben, ben de, ben de.
Tabii ki Su.
Ah,
Ben senin için sürpriz hazırlarım.
Hmm, süpersin.
Sen yeter ki masalı dinle.
Sustum.
Evet. Ben de öyle ümit ediyorum Su. Evet çocuklar. E, masalımıza geçmeden önce masal şarkımızla başlayalım. Ne dersiniz?
Evet deriz be. Hadi başlayalım.
Evet. Batı yakası ne güzel, sevgi dostluk burada. Neşeli masallarla güneş ve su burada. Batı yakası ne güzel, sevgi dostluk burada. Neşeli masallarla güneş ve su burada.
Haydi gel,
şimdi gel, masal saatine gel. Sen de haydi gel, şimdi gel, eğlenmeye gel. Sen de haydi gel, şimdi gel, masal saatine gel. Sen de haydi gel,
şimdi gel, kukla kafasına gel. Haydi gel, şimdi gel, kukla kafasına gel. Sen de haydi gel, şimdi gel, kukla kafasına gel.
Su.
Efendim Güneş?
Sakin olur musun?
Çok eğlendim. Kaptırdım kendimi ya. Çok güzel değil mi? Hadi gel.
Evet güzel de <clears throat> buraya niye geldiğimizi hatırlıyorsun değil mi?
Masal anlatmaya.
Evet.
Tamam hazırım. Bir sakinleşeyim. Ah.
Ee, umarım hazır olursun Su. Hep böyle yapıyorsun. <clears throat> Evet. Nerede kalmıştık? Ee, masalımızın adını söyleyecektik.
Aa, ipucu versene. İpucu versene Güneş.
Evet, ipucu veriyorum. Kurt ve yedi keçi yavrusu.
Aa, keçiler var yine.
Hı hı.
Harika.
Hı hı. Ee, keçi serisinden devam ediyoruz. Evet.
Evet.
Hı hı.
Hazırız ve dinliyoruz.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Az gittim, uz gittim. Dere, tepe, düz gittim. Gittim gittim, bir de ne göreyim?
Hii, ne gördün? Güneş.
Evet.
Ne gördün?
Bir arpa boyu yol alamamışım.
Hı hı.
Ben çok.
Çok ama çok uzak bir ülkede hiç kimsenin görmediği, bilmediği gizli bir orman varmış.
Aa.
Hı hı. Ve bu ormanda yaşlı bir keçi ve yedi tane yavrusu yaşarmış. Ee, bu yavrulara ne denir biliyor musun Su?
Biliyorum. Bir dakika.
Hı hı.
Hmm, keçi yavrusu, keçi yavrusu. Oğlak, oğlak. Bildim, bildim, bildim.
Evet. Bildin. Sürprizi kazanacaksın. Hı hı.
Woohoo! Harika.
Evet. Bir keçi ve yedi tane yavru. Ee, bir anne çocuklarını nasıl severse bu keçi de e, oğlakları öyle seviyormuş. Bağrına basıyormuş, öpüyormuş, kokluyormuş, yediriyormuş, içiriyormuş.
Ya.
Ee, çok seviyormuş be.
Ne tatlı.
Hı hı.
Güneş, sen de bana bir sarılıp beni bir kerecik öpsene ya.
Masal bittikten sonra ya,
Ama Güneş şimdi yapsan olur musun lütfen?
Su, sakin ol, tamam. Neyse, evet, <clears throat> nerede kalmıştık? Ee, günlerden bir gün e, yaşlı keçi e, ormana gidip çocukları için yiyecek bulmaya gidecekmiş.
Ee, nereye gidecekmiş? Markete mi gidecekmiş? Market market gezecek miymiş? Pazar var. Pazar da olur. Pazara mı gidecekmiş?
Ormana. Neyse, e, ormana gidecekmiş ve e, yavrularını etrafına toplamış.
Hmm.
Çocuklarım gelin bakayım etrafıma demiş. E, ben size yiyecek bulmaya gideceğim. Fakat sakın ben yokken kapıyı kimseye açmayın.
Aa, yabancılara, tanımadıklarına.
Hı hı. Evet.
Ee?
Eğer kurt gelir, kapıyı çalar ve siz de kapıyı açarsanız sizi yutabilir demiş.
Ne diyorsun Güneş?
Hı hı.
Kurt da mı varmış orada?
Evet.
Aa, ormandalardı değil mi? Pardon.
Evet.
Ay, çok korkunç. Ne yapacaklar peki? Kapıyı böyle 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 çalarsa?
Su, biraz beklersen devamını anlatacağım. Ve anne keçi ormana doğru yol almış.
Vay canına.
Hı hı.
Keçi ormana gitti. Oğlaklar, oğlaklar. Yavrular evde kaldı.
Oğlaklar, oğlaklar.
Oğlaklar, oğlaklar. Kurta çok dikkat edin.
Oğlaklar, oğlaklar.
Oğlaklar, oğlaklar. Sonra ham yapar sizi.
Var sizi. Oğlaklar, oğlaklar.
Oğlaklar, oğlaklar. Amanın oğlaklar, oğlaklar.
Evet. Evet Su. Tamam, tamam.
<clears throat> Tamam.
Evet. Ee, sonra e, anne gider gitmez kapı çalmış.
Ne diyorsun yoksa?
Tak, tak, tak.
Güneş kim gelmiş? Yoksa kurt mu?
Sabırlı ol.
Of.
Evet. Ee, Kim o demiş e, oğlaklar. Ben geldim anneniz. Kapıyı açın çocuklar.
Hadi canım. Kurtsun sen. Özgüvene bak. Keçi mi oldun şimdi? Vay be.
E, Size hediyeler getirdim.
Bak sen. Çocukların şeyini de biliyor.
Hı hı.
Zayıf yönünü.
Evet. E, tabii ki e, oğlaklar e, bu sesin annelerinin olmadığını anlamışlar ve demişler ki sen kurtsun.
Evet. Aferin size.
Sen bizim annemizin sesine benzemiyorsun.
Evet. Evet. Doğru. Aferin size oğlaklar.
Bizim annemizin sesi ince ve tatlıdır. Senin sesin kaba ve çirkin demişler.
Ha. E, sonra kurt ne yapmış? Koşa koşa gitmiş mi? Vaz mı geçmiş?
Hayır, tabii ki vazgeçmemiş.
Ne yapmış?
E, gidip ses eğitimi almış.
Nasıl yani?
Hı hı.
Ses eğitimi annesinin o ince tatlı sesini mi taklit edecek?
Evet. Evet.
Ama ses eğitimi uzun sürer ki. <laughs>
Masal bu ya, çok kısa sürmüş.
Deme ya.
Hı hı. E, ses eğitimi almış ve bir keçi nasıl ses çıkarır öğrenmiş ve geri dönmüş. Tekrar kapıyı çalmış.
Hii.
Tak, tak, tak.
Açmayın.
Kim o demiş oğlaklar. Benim anneniz. E, size yiyecekler getirdim ve hediyeler getirdim çocuklar, kapıyı açın.
Aa, aynı annelerinin sesi gibi olmuş Güneş.
Evet, başarılı.
Açmasınlar. Güneş söyler misin? Sakın kapıyı açmasınlar. Açmasınlar.
Su, sakin olur musun?
<gasps> Tamam.
Sakin ol.
Tamam.
E, neyse, e, tabii ki oğlaklar tam kapıyı açacakken içlerinden biri e, ayaklarını göster demiş.
Helal be. Aferin sana. Biliyorum ben. Çok çok akıllı bu hayvanlar ya. Vallahi ya.
Su,
Oğlaklar, oğlaklar, canım oğlaklar.
su.
Tamam, dinliyorum, dinliyorum.
Lütfen hep aynısını yapıyorsun. <clears throat> Neyse, e, sonra e, oğlaklardan bir tanesi bunu söyleyince e, pencereden bakınca bir de ne görsünler?
Ne görmüşler?
Kurdun kaba, siyah ayaklarını.
<laughs> Hey be, sen kimsin be?
Hı hı. Sen bizim annemiz değilsin. Sen kurtsun.
Aferin size, aferin çocuklar. Vurun tekmeye gitsin.
Bizim annemizin ayakları beyaz ve
Deme.
güzeldir. Senin ayakların kara ve kaba.
Ay. Ama şimdi öyle demeselerdi. Açık verdiler sanki. Çok açık veriyorlar.
Su, sakin ol. Evet. Sonra kurt geri dönmüş.
E, ve bir fırıncıya gitmiş. E, fırıncıdan biraz hamur satın almış.
Hamur mu?
Ve hamuru ayaklarına sürmüş. Sonra bir değirmenciye gitmiş ve oradan da biraz un satın almış.
Ne?
Hı hı.
Un mu satın almış?
Evet.
Ya sen kurtsun be! Senin ormanda bir namın var. Yazıklar, un nedir? Un serpmek nedir ya?
Su.
Vizyonsuz.
Su. Sakin olur musun? Çok kaptırıyorsun. Bu bir masal.
Tamam tamam, Güneş dinliyorum.
Hı, evet.
Susun.
Evet, sonra sonra unu e, ayaklarına serpmiş ve tekrar oğlakların kapısına gelmiş.
Gitmesin.
Tak, tak, tak.
Evde yokuz desinler.
Kim o? Demiş oğlaklar.
Hmm.
E, tabii ki kurt e, almış olduğu ses eğitiminin verdiği güvenceyle benim anneniz, kapıyı açın çocuklar, size yiyecek ve hediyeler getirdim demiş.
Ne? Sonra ne olmuş?
E, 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 kurdun ayaklarının da beyaz olduğunu görünce e, annesi olduğunu düşünmüşler ve
<gasps> Ve kapıyı açmamışlar.
maalesef açmışlar. Hı hı.
Aa, ama Güneş açmasınlar. Hiç yardımcı olmuyorsun.
Su, bu bir masal.
Tamam dinliyorum.
Tamam mı? Masal. Bunu anla artık. Bu bir masal.
Bu bir masal.
<clears throat> Evet.
Anla artık.
Evet. E, sonra kapıyı açınca e, birinci oğlak masanın altına saklanmış.
<gasps> Aferin.
İkinci oğlak dolabın içine girmiş.
Aferin.
Üçüncü oğlak e, yatağın içine girmiş.
Aferin.
Dördüncü oğlak e, kapının arkasına saklanmış. E, beşinci oğlak evet oraya girmiş.
Aferin. Halının altına girsin.
Nereden bildin?
Aa, süper.
E, ve yedinci oğlak duvar saatinin arkasına saklanmış.
Aferin onlara. Saklandılar.
Evet.
Kurtuldular.
Maalesef.
Ne?
Kurt onları teker teker bulmuştu. Hı hı.
Aa, ne yapmış?
Hepsini teker teker bulmuş ve maalesef hop yutmuş.
Oyun mu oynamışlar?
Hop yutmuş.
Aman Güneş yapma.
Evet. Hı hı. Altı tane oğlağı bu şekilde yuttuktan sonra yedinci oğlağı bulamamış. Duvar saatinin arkasına bakan, bakmak aklına gelmemiş biliyor musun Su? Hı hı.
Ah, biri kurtuldu.
Evet. E, sonra e, çok da doyduğu için yedinci oğlağı aramaya gerek duymamış açıkçası ve e, kapıdan çıkmış.
Ah.
Hı hı. Ve e, kapının önündeki çimenlerde güzel bir ağacın altına yatmış ve horul horul horlamaya başlamış. Aynen böyle.
Ama Güneş yemek yedikten sonra hemen uyumaz ki. Ne biçim kurt bu? Hiçbir şey bilmiyor.
Su, sence tek problem yemek yedikten sonra uyuması mı?
Yani ya değil tabii ki. Oğlaklar var.
Evet.
Yani bazen çok farklı düşünüyorsun gerçekten. Neyse. <clears throat> Evet. Ee, sonra bizim yaşlı keçi gelmiş ve kapıya gelince bir de ne görsün?
Kadın şok. Tüh be. Ne yapmış?
Masa yerde, eşyalar kırık, oğlaklar yok.
Oy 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 gitti oğlaklar oy.
Ah ah ağlamış durmuş. Nerede oğlaklar? Birinci oğlak.
Yok.
İkinci oğlak.
O da yok.
Üçüncü oğlak.
Hiç yok.
Dördüncü oğlak.
Neredesin?
Beşinci oğlak.
Ses ver be.
Altıncı oğlak.
Yapma.
Yedinci oğlak deyince e, oğlak be be buradayım anne demiş.
Be, be.
Hı hı. Ve e, annesi çok sevinmiş, e, sarılmış, öpmüş, koklamış ve bizim oğlak bütün olanları annesine anlatmış. Kurdun nasıl girdiğini, kardeşlerini nasıl yuttuğunu. Ah ah annesi.
Un sürdüğünü de anlatmış mı? Vizyonsuz kurt.
Su kardeşlerini yutmuş diyorum burada.
Hı.
Sence konu bu mu?
Tamam tamam. Hemen bulsunlar. Kurt orada söyler misin? Çimenin orada yatıyor böyle <laughs> diye horluyor.
Zaten kapıdan çıkınca görmüş. E, bakmış kurt orada horul horul horluyor. Bir de ne görsün? Kurdun karnında oğlaklar zıp zıp zıplıyor.
Bu çok güzel bir şey Güneş.
Hı hı.
Yaşıyorlar.
Evet. Ee, sonra e, bizim keçi ve e, oğlak kurdun yanına gitmişler. E, nasıl çıkarırız biz bu oğlakları diye düşünmüşler.
Şey yapsınlar, ayaklarından tutup böyle aşağı doğru sallandırsınlar, ağzından düşürsünler. Olur mu?
Ah, biraz biyoloji bilseydin bunları söylemezdin.
Olmaz mı?
Neyse.
Ne yapayım?
Evet. E, sonra düşünmüşler, taşınmışlar, biraz da kaşınmışlar ve bir yol bulmuşlar.
Evet. Ne bulmuşlar?
E, kurdu gıdıklayıp, güldürüp oğlakların çıkmasını sağlamışlar.
Çok iyi fikir be.
Evet.
Gıdıklamaya kimse dayanamaz.
Evet. Su sakın.
Gıdı gıdı gıdı.
Hayır. <laughs> Hayır, hayır.
Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Su yapma lütfen.
Gıdı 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 gıdı.
<laughs> İşte e, bu şekilde kahkaha atarken kurt hop birinci oğlak çıkmış.
Tamam tamam.
Hop ikinci oğlak çıkmış. Hop üçüncü oğlak çıkmış. <laughs> E, derken bu şekilde altıncı oğlağa kadar gelmiş.
Oley.
E, tabii bu sırada keçi bütün ormanı yanına almış. Bütün hayvanlar keçinin yanında. Ve kurt çok korkmuş.
Oo.
Ona zarar vereceklerini zannedip bağıra bağıra ormandan kaçmış.
Aa!
Tık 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 tık. Au! Süper olmuş ya.
Evet.
Al sana kurt. Bir daha buralarda dolaşma. Oğlaklardan uzak dur.
<laughs> Evet.
Kurt, sana sesleniyoruz. Oğlakları rahat bırak.
Su. Çok abartıyorsun. <clears throat> Ve masalımız burada bitmiş. Mutlu son. Ee, masalımızı dinleyen ve e, sorularımızı cevap verecek olan üç tane arkadaşımıza hediyemiz olacak.
Uhu, harika.
Hı hı.
Haydi sor sor.
Evet. Ee, soru şu. Yedinci oğlak nereye saklanmıştı?
Evet, bakalım bilebilecekler mi?
Hı hı. Ee,
Güneş, bir tane de ben soru sorabilir miyim?
hı hı.
Mesela hep oğlak diyoruz. Bu oğlakların adı ne? Birinci oğlak, ikinci oğlak, üçüncü oğlak.
Hı hı.
Bunların adı ne?
E, birinci oğlak.
Nasıl ya?
Hı hı.
Birinci, ikinci, üçüncü diye mi koymuş isimlerini?
Birinci oğlak, birinci oğlak.
Aa, ben de sen hani öyle söylemiyorsun zannediyorum.
İkinci oğlak, ikinci oğlak. Hayır, hayır.
Birinci, ikinci oğlak, dördüncü oğlak.
Hı hı.
Hadi bana su getir mi diyor.
Evet.
Aa, çok ilginçmiş ya. Tamam, ben cevabımı aldım, sustum.
Ee, çocuklar ve bu masalımızda size vermek istediğimiz önemli bir mesaj var. Bunu da konuşalım mı Su? Ne dersin?
Hmm, tabii ki dinliyorum.
Hı hı. E, tehlikeler karşısında kendimizi nasıl korumalıyız?
Aa, evet.
Biri tehlikeli mi değil mi? Bunu nasıl anlarız?
Hı hı. Bize bununla ilgili bir şey önereceksin değil mi?
Evet. Evet. Bununla ilgili bir kitap önerisinde bulunacağım.
Evet, dinliyoruz.
Sır versem saklar mısın?
Evet, tabii saklarım Güneş.
Hayır. Sır versem saklar mısın?
Saklarım Güneş, bundan şüphen mi var? Saklarım tabii ki.
Bu kitabın adı bu.
Aa, evet. Çok özür dilerim. Sır versem saklar mısın?
Evet, kitabımızın adı Sır Versem Saklar Mısın?
Tamam.
Ee, bu kitabımızda e, iyi sır ve kötü sır nasıl olur? Bunu bize anlatıyor. Mutlaka okuyun çocuklar.
Evet çocuklar.
Hoşça kalın.
Bu haftalık bu kadar. Hoşça kalın.
Evet, görüşmek üzere.